Şu ultiyi koydum mu ben çok iyi olur. Vur baba buna. Yeni bir videodan herkese selamlar dostlar. Yeni bir mücadeledeyiz. Balmond aldım bu sefer. Solo girdim. Sıralı maç. Bakalım oyun başlasın. Hemen geçelim oyuna birlikte. Güzel pikleri var vallahi, ne yalan söyleyeyim. Çegi, büyücüleri. Bizde de Ruby, Minstar, bozuk çarlar var abi bizde de yine. Bakalım. Güzel bir maç bizi bekliyor. Evet, Minstar tank geliyor dostlar. Dolaşım ekipmanı alsa bari de bizim XP'mizi bölmese.
Resolution brings victory. I am. We will pay them back 10 times.
Çık kanka. Çık oraya girme, çık. Daha fazla devam etme.
One day,
Evet, şu Blue'yu da alalım, bir Mia'yı ziyarete gidelim hemen dostlar.
for honor and freedom! The hellfire will burn you into
Şöyle koyduk mu tamamdır. Güzel. Mia'yı Minstar aldı ama geri kalanını ben aldım. O da iyi. Tamam. Orayı zorlamaya gerek yok abi. Bir tur çıkacağım ben.
the northern foothills.
Devam ediyor. Tamam. Bunu alalım o zaman. Güzel. Kill vermedik orada. İyi oldu. Aa, lan oğlum canım ne kadar az kalmış. Kanka iki kişi olmuşlar. Çık. Ya oraya devam etmeyecektik aslında. Yanlış yaptık. Neyse.
My heart sings to the battle cries of my clan.
Aşağıda bir solo kill gelmiş galiba. Ruby. Terizla kesmiş gibi. Onun dışında red'i alayım. Bir turtle yapabiliriz. Kanka benle orman kesmene gerek yok ya. Ne bileyim, ADC'nin yanına git veya git Turtle'dan görüş ver. Yani bir şeyler yap dostum. Benimle birlikte kesmene gerek yok şeyi.
We must reclaim our honor.
Yani başlamış adamlar.
There are no true allies except for ourselves.
Abi sen bu adamı ne yaptın böyle? Vuruyor bu. Hem de bayağı bir vurdu yani.
We have to so they must die.
Tamam oynayın da bir yere oynayın da oynayalım hadi.
Our
Orada Eymen üstteki şalla duruyor galiba.
rise in every corner.
Tamam, Turtle'a falan girmemiş.
Storm
Ya şu kaplumbağayı alabilirsem iyi olacak. Terizla'yı orada fightlıyorlar ama oraya gitseydim alırdım büyük ihtimal. Abi şu Terizla'ya kill vermeyin ya. Yani adam double kill attı. Daha neyi zorluyorsunuz anlamıyorum ki.
For honor, we strike twice as
Ya gerçekten tuhaflar.
they have no choice but to watch their homes burn to the ground.
Yani gidip ilk gengi Layla'nın olduğu koridora golda attım.
Ignorant.
Ya ona rağmen yani ne bileyim.
I am
Güzel. Ama öldük gibi. Şunu alabilir miyim?
weakling.
Çok iyi.
We have to live, so they
Güzel. Burayı kazandık dostlar. Ölmemem de iyi oldu. Şurayı bir ezelim abi.
Resolution brings victory. The hellfire will burn you into ashes.
Evet, üst tarafta yine bir şeyler oluyor. Ne oluyor bilmiyorum.
There are no true allies
Ya üst tarafta kaybetmeyin kardeşim ya. İyi ki bir yeri salıyoruz, hemen kaybediyorlar arkadaş. Anlamıyorum ki ben bunları. Tamam geri çık. Minyon ittirdiği yere bak malın ya.
to the battle cries of my clan.
Oraya oynayamayız. Ki oynamayacağım ben. Siz geri çıkın bence.
We must reclaim our honor.
Bak orada yine ölecekler. Fightlıyorlar. Amon oradan çıkmadıysa hepsini alacak yine. Evet, Amon'u görüşünü aldık abi burada.
Ulti atacak kesin bana. Evet, bekliyordum zaten. Yani ölmemiz normal. Adamlar tek bana oynadı. Bizim takımda seyretti abi bildiğiniz. Yani ilginç. XP koridorundaki Ruby gidip burada fight atıyor. Yani tuhaf ya. Tamam, onu da alırsanız iyi olur. Onu alamayacaklar. Üstüne de öldüler. Yani tuhaf abi. Gerçekten tuhaf takım arkadaşlarımız var.
Hills of the Lantis Mountains is our true home.
Turtle'ı verdik bu arada. Yani yapacak bir şey yok. O kadar fight kaybedip Turtle'la vermemiz normal.
The rage of the Orcs! Taste my axe!
Adamların fightladığı yere bak ya. Değişikler. Oynayın bari anasını satayım da. Tamam, güzel.
Our will rise in every corner.
Yani abi Terizla'yı zaten hayvan yaptılar. Adamın o kadar iyi farmı var ki. Şu an beni de keser yakaladığı yerde.
Humans.
Ya karşısındaki Ruby hem koridorunu salıp hem de kill verince ya bir tık mallar yine.
Storm Eye Wasteland is now a prison for the souls in pain.
Yani iki kere öldüm. İkisinde de zaten Tigreal sadece bana ulti attı.
They had no choice but to watch their homes burning to the ground.
Üste solo kill yedi herhalde Mia'dan. Layla. Yo, yememiş. Güzel, tamam. Şunu alırız.
Our turret is under attack.
Girsenize abi, girsenize ya. Oynasanız anasını satayım. Ben giriyorum, rakip elemanlar girmiyor. Ya Allah belanızı versin sizin oğlum ya harbiden. Tanktan fazla abi şeyimiz, asist sayımız.
Prepare to be crushed!
Şunu bas hemen keselim.
They had no choice but to watch their homes Burn you to the ground.
Bunu da alıp ondan sonra fight'a gideceğim.
Our totem.
Kanka çık bak, çık işte. Kardeş, geri zekalılaşma. Yürü git.
Beware of ambush.
İranlı Layla.
Our turret is under attack.
Take my axe. I present to you the rage of
Yani hiçbir yerde yoklar. Büyük ihtimal yukarıda Layla'yı kesecekler. Layla da zaten.
The enemy has slain Lord.
Oğlum adamlar Lord'daymış lan. Yani kimse ses de çıkarmadı. Ben de bakmadım. Layla gitti üstte.
Your team destroyed a turret.
I will free all the
Mega kill. You have slain an enemy.
Güzel, tamam.
There are no true allies except for ourselves.
Your team destroyed a turret.
We must reclaim our honor.
Initiate retreat.
Lord'u keseceğiniz mi arkadaşlar? Lord var ama siz bilirsiniz yine. Saçma saçma gidiyorsunuz ama.
Our turret is under attack. Request backup. Initiate retreat.
Vur artık şuna.
Will burn you into ashes. I am the sacrifice.
Initiate retreat.
Evet, orada pusmuş. Çok akıllıca. Blue'yu da alamadım. Çegi aldı.
Unstoppable!
Ya abi şu takım var ya, beni sinir edecek ya.
My heart sings to the battle cries of my land.
Monster kill. Ally has been slain.
Nereye gitti lan?
Initiate retreat.
Allah belasını versin.
Enemy double kill. Initiate retreat.
For honor and freedom!
Ne yapıyorsun kardeş? Kardeş kesmeye geldi bize aman. Hala oradadır bu arada.
Yani Tig ulti basacak. Çok belli. Öyle bir yürüyüşü var ki.
Foothills of the Lantis Mountains is our true
Abi niye toplanıyorsunuz ya? Güzel lan, ultiyi basamadı. Şu ultiyi koydum mu ben? Çok iyi olur.
written for the souls in
Vur baba buna. Manyak geldi. Manyak geldi. Sal onu bana. Ya abi sal sana işte ya. Ay ananızı var ya sizin. Ya gidin kule açın bari oğlum. Bir iş yapın lan. Kimse kuleyi açmaya gelmiyor bak.
You destroyed a turret.
We will pay them back 10 times!
Bunlara toplan atayım. Lord'a toplansınlar.
Understood.
Vurun Lord'a hemen. Hemen kesmemiz lazım.
So they must die!
Tamam, bende kaldı. Şunu bas. Çok iyi. Güzel güzel toparladık. Bu Lord'la birlikte oyunu bitirebiliriz.
Resolution brings victory! The hellfire will burn you into ashes!
Çok iyi. Kestik. Evet, ölümsüzlüğü de aldım, kuleye vurun. Güzel ya, bitti. Çok rahat. Aynen. Evet, güzel bir maçtı dostlar. Yani takım biraz kanser etti beni ama taşıdık.
Victory!
Sondaki hamlelerim güzeldi. 3'te 3. Manyak atacaktık yine. Salmadılar. Yani değişik Helcurt videosu gibi oldu. Helcurt videosunda da 3'te 3 atmıştım. Manyak atacaktım. Çalmıştı Tigreal. Yine onun gibi oldu. MVP'yi bizim büyücüye vermiş. Hak etti bence. Güzel oynadı. Hasar tablosu da bu şekilde. Evet. %33 76k hasar vermiş Lila. Tebrikler diyelim. Güzel bir maçtı. Siz de beğendiyseniz eğer like atmayı, yorumlarda video hakkında görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.